Hayırlı akşamlar. Değerli izleyenler, <clears throat> anlattıklarım, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi son günlerde kripto para piyasalarında bir yükseliş görüyoruz. Bu yükseliş Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıklamadan önce bir miktar düşüşe geçti. Daha sonra tekrar karar açıklandıktan sonra tekrar başladı. Şimdi <clears throat> acaba bu yalancı bahar mı? Şimdi piyasa şartlarına şöyle genel olarak bir göz atalım. Piyasanın yükselmesi için iki tane önemli gerekçe lazım. Bunlardan bir tanesi Amerika Merkez Bankası'nın parasal daraltmayı durdurması, faizi düşürme kararını, pardon artırma kararını durdurması, hatta düşüşe başlaması. Bu birinci parametre. İkincisi de işte Rusya'da Ukrayna Savaşı'nda ateşkes ilan edilip barış olması. <coughs> Şimdi baktığımız zaman Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarda faizin düşeceğine dair bir sinyal vermedi. Ve enflasyonun işte net bir şekilde düştüğünü görmeden, hatta belli bir seviyeye geldiğini görmeden faizi düşürmeyeceklerini belirtti. Rusya-Ukrayna savaşında da böyle bir hani barış sinyali görünmüyor. Hatta Rusya'nın elini kolaylaştıran, savaşa devam etmesine sebep olacak gelişmeler meydana geliyor. İşte nedir bunlardan bir tanesi? Hollanda'nın ambargoların önemli bir bölümünü kaldırması. Yani Avrupa Birliği göründüğü kadarıyla hani bu ambargolara işte soğuk nedeniyle hani doğalgaz ve enerji nedeniyle çok fazla direnemeyecek gibi görülüyor. Hal böyle olursa hani Rusya'yı eğer bu şekilde köşeye sıkıştıramazlarsa bu iş zor. Yani barışın olması zor. Ya da işte hani Ukrayna'nın Rusya'nın şartlarını kabul etmesi gerekir. Öyle bir sinyal de yok. Hani Ukrayna'nın zaten kendi elinde değil bu şartları kabul etmesi. Ukrayna'yı güden, onu yönlendiren Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı. Oradan da hani öyle bir sinyal gelmiyor. Dolayısıyla malum şimdi Amerika'da kısmi seçimler var. Orada da bir hani ortalığı karıştıracak sonuçlar çıkabilir. Neticede buna ilaveten de yani kripto para borsaları nereyi takip eder? Nasdaq'ı takip eder. Bakıyoruz şimdi Nasdaq'ta da düşüş var. Yani dolayısıyla bu kripto paraların şu anda yükselmesini gerektirecek olumlu bir faktör yok. Yani daha önce işte bazı bankaların çökme durumu veya piyasaların tıkanma durumu ortaya çıktığında işte Fed'in el altından ya biz bu hani faiz ve sıkı para politikasını işte çok uzun bir süre devam ettirmeyeceğiz gibi ucu açık, hani ne zaman durduracaklarını belli olmadığı bir söylenti vardı. Onun verdiği bir etki var. Onun dışında ne olabilir? İşte hani kış geliyor. Ha, insanlar işte yazın turizmde, seyahatti, efendime söyleyeyim bunun gibi faktörlerle yani kripto para yatırımcılarının önemli bir bölümünün hani daha çok harcama yönüne gidip temkinli davranması, genelde işte piyasanın yaz aylarında düşmesi gibi faktörlerden dolayı hani genelde işte yazın düşer, kışın yükselir algısı var. Hani bu algı, yani iki neden var. Bir işte bir söylenti, bir de hani kışın yükseleceğine dair beklenti var.
Yani yükselmesini gerektiren beklenti ama gerçekte reel bir beklenti oluşturacak sebep yok. Yani Amerika Merkez Bankası faiz yükseltmeye devam ediyor. Sıkı para politikasına devam ediyor. Rusya'da savaş devam ediyor. Nasdaq efendime söyleyeyim düşüşe devam ediyor. Dolayısıyla bunlar kripto para piyasasını olumsuz etkileyen faktörler. Ayrıca dediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde efendime söyleyeyim seçimin belirsizliği gibi bir faktör de var. Yani seçimi işte hani Biden'ın başkanlığa devam edecek şekilde sonuçlanması zaten bir şey. Yani seçimin piyasayı olumluya götürecek bir beklentisi yok. Yani Biden zaten devam ediyor. Dolayısıyla hani tekrar devam etmesine yönelik sonuçlanırsa bu bir şey değiştirmez. Fakat işte Biden'ın çoğunluğu kaybetmesi efendime söyleyeyim gibi bir durum ortaya çıkar. Orada karışıklık ortaya çıkarsa bu da piyasaları karıştırabilir. Yani bu kadar olumsuz faktörün içerisinde hani kripto para piyasaları şöyle de bir şey olabilir. Yani işte bu BE biraz daha devam ederse birçok yöndeki yatırımcının hani oradan rol çalarsa, yani ne bileyim işte bir Nasdaq piyasası, bugün Nasdaq dediğimiz zaman hani 10 küsur trilyon doların döndüğü bir piyasa. Ya burası düşüyor, işte kripto para piyasalarında güzel bir canlanma var denip oradan yatırımcı çekerse, ne bileyim işte altın gümüş sektöründen yatırımcı çekerse, bunun gibi başka sektörlerden yatırımcı çekerse piyasa şartlarından bağımsız olarak beklenmedik bir yükseliş görülebilir. Ama hani ben bunun çok böyle olacağını düşünmüyorum. Ha olmaz demiyorum. Ama bu yükseliş bana öyle çok gerçekçi görünmüyor. Kaldı ki hani bu yükseliş derken işte daha yakın zamana kadar bir <clears throat> Bitcoin'in yani 30 bin doların altına düşmesi, işte 28 bin doların altına düşmesi, 26 bin doların altına düşmesi felaket diye algılanırken şu anda Bitcoin 21.194 dolar seviyesinde. Yani işte kötünün, efendime söyleyeyim çok kötünün biraz daha az kötüsü var şu anda ortalıkta. Dolayısıyla hani asıl yükseliş, gerçek yükseliş, ne bileyim işte Bitcoin 40 bin doların üzerinde şöyle bir hafta 10 gün kalıcı olursa, yani oradan diğer piyasalardan dediğimiz gibi gerçek manada rol çalarsa belki gidebilir. Ama bu suni bir yükseliş. Yani bu yükselişin sonunda çok hayal kırıklığına da uğranabilir. Dikkatli olmak lazım. Yani sert bir düşüşte de, yani işte bir olumsuz haber neticesinde piyasa şartları zaten olumsuz. Hani bunun üzerine bir olumsuz haber geldiği an piyasa şartları tarafından desteklenmeyen bir yükseliş dirençli ve kalıcı olmaz. Onu belirteyim. Bu konuda uyarayım. Ha, böyle durumlarda işte ne yapmak lazım? Yani <clears throat> %20, 30, 40 gibi karları realize etmek, elde gene her türlü duruma karşılık nakit bulundurmak gerekir. Temkinli olmakta fayda var. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.